Kıymetli izleyiciler, Kur'an Aşıkları Derneği Genel Merkezi Yönetimi iki bin on dört yılında Kurban Bayramı'nda maddi imkanı zayıf olup kurban kesemeyen ailelere et yardımı yaptı. Dernek, bayram süresince zengin vatandaşlarımızın kestiği kurban etini toplayarak daha önceden tespit ettikleri başka mahallelerdeki maddi durumu zayıf olan ailelere dağıttı. Böylece dernek, zengin ile fakir arasında bir köprü vazifesi görerek kalplerin birbirine yakınlaşmasına vesile oldu. Kur'an Aşıkları Derneği Genel Merkezi Yönetiminin ana sloganlarından bir tanesi de şöyledir. Kader bacası tütmeyen garibin yuvasına çerağı olma azmidir. Bu bilinç ve azimle ihtiyaç sahibi ailelere çeşitli gıda ve giyim yardımı yapar. Bu hususta Ebu Hüreyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Dul kadınların ve bir günlük geçimleri olmayan fakirlerin nefakalarını temin etmek için koşan, çaba sarf eden Müslüman Allah yolunda savaşan mücahit gibidir. Yahut gece namazı, gündüz oruçlu kimse gibidir. Yani gece kaim, gündüz saim olan kişi gibidir. Buhari Tecridi Sarih Hadis no bin sekiz yüz kırk üç, Müslim Zuhd Hadis no iki bin dokuz yüz seksen iki.
Bülbül sesin neden? Acı hem derinden, bülbül sesin neden? Acı hem derinden, kurtulamaz mısın bülbül şu nefsin elinden? Kurtulamaz mısın bülbül şu nefsin elinden? Gül açar bülbül gül, ağlatma beni gül. Gül hayran gül gül, ağlatma beni gül. Sen gül ki güleyim, terk edip geleyim. Sen gel efendim ol benim kapıda köleyim. Sen gel efendim ol benim kapıda köleyim.
Bülbül seher vakti o gülü ağlattı. Bülbül seher vakti o gülü ağlattı. Sen mi gülü yaktın bülbül, gül mü seni yaktı? Sen mi gülü yaktın bülbül, gül mü seni yaktı? Gül naçar bülbül gül, ağlatma beni gül. Gül hayran gül gül, ağlatma beni gül. Sen gül ki güleyim, terk edip geleyim. Sen gel efendim ol benim kapıda köleyim. Sen gel efendim ol benim kapıda köleyim.
Et dağıtma projesi hususunda görüşüne başvurduğumuz dernek Genel Başkanı Fethi Küçük şu açıklamayı yaptı.
Bir Kurban Bayramı'nı daha yaşıyoruz. Bizi bu bayrama kavuşturan Rabbimize hamd ediyoruz. Peygamber Efendimiz'e salatü selam olsun. Kur'an Aşıkları Derneğimiz Kur'an eksenli ve sosyal içerikli bir dernektir. Yani Kur'an eğitimi yanı sıra topluma hizmet etmeyi de amaç edinir. Bu düşünceyle her Kurban Bayramı'nda et toplama ve dağıtma projemiz vardır. Yani halktan alıyoruz, tekrar halka dağıtıyoruz. Bugün bunu icra ettik ve içinde Suriyeli ailelerin de olduğu birçok aileyi et dağıttık. Bu hizmetten alabildiğimize mutluyuz. Bu hususta bize maddi yardım yapan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Cenab-ı Allah kalplerine nur, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluk ve huzur versin. Amin.